Sizce bu kadın, açtan topladığı bu özler ile aylık ne kadar kazanıyor? bin dolar, iki bin dolar, üç bin dolar? Merak etmeyin, videonun sonunda öğreneceksiniz. Vesika isimli arkadaşımız, kapitalizmin etkili olduğu dünyamızda dokuz beş çalışmanın kendisine göre olmadığını fark ediyor ve çocukluktan gelen doğa aşkı ile ağaçlardan öz çıkararak civardaki kozmetik yerlerine satışını gerçekleştiriyor. Videoda da görüldüğü gibi kendisine has bir teknik bulmuş. Bu teknik ile birlikte herhangi bir ağaca zarar vermeden hızlı bir şekilde ağacın özünü çıkarıyor. Sizce de dokuz beşlik bir kurumsal hayattansa doğa ile iç içe olmak daha güzel değil mi? Peki, gelelim videonun başındaki sorumuza. Lesika'ya, bu girişimciliğinin getirisi aylık tamı tamına yedi bin beş yüz dolar. Peki siz yedi bin beş yüz dolar için bu işi yapar mıydınız?